Evet arkadaşlar, bugün size L ve N harfinin bu sayfanın tamamını yapacağım sizin için. Tamam. Bugün aslında ben size şunu göstermek istiyorum. Bugün herkesten önce her şeyimi bitirdim diye şunu aldım. Güzel bir sticker. Tamam, şimdi devam edelim. Şimdi ben aslında bu bir ödev ama ben sizin için bu videoyu çekiyorum. Aslında okul artık ben alıştım. Zaten bugün de yeni biri gelecekmiş. O yüzden de onunla arkadaş oldum ve yirmi yedi arkadaşım oldu. Ve bugün aslında annem bana karne gününde PlayStation alacakmış. O yüzden heyecanlıyım karne günü için. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Yani zaman ileriye alacağım. bin, iki bin, iki bin altmış, iki bin, iki bin yirmi dörtteyiz. iki bin yirmi beş yılına alacağım ve karnelerimizi alma günümüz gelecek. O yüzden de ama zaman makinesini yapacağım. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere. Sağ ve soldan çıkan videoları da izleyebilirsiniz. Onlar da çok eğlenceli. Yeni bir videoda görüşürüz.